Hayat amacına dikkat et. Tekrar bir bak. Ciddi bir soru aslında, bunu izleyicilere de yönlendirebilirsiniz. Sevinirim. Web sitesi hala gerekli mi? Geçerliliği azalmadı mı? Niyesini kendince düşünebilir, cevaplayabilir herkes. Bence gerekli çünkü web sitesi internetteki kendi yeriniz. Yani mesela şu an youtube nokta com Yusuf İpek, evet, Yusuf İpek'in ana olduğu yerlerden birisi ama e, youtube nokta com Yusuf İpek kapanabilir. Böyle bir durumda nereye geleceksin? yusuf ipek nokta me'de duyuruya bakacaksın. Çünkü benim asıl esas esas sahip olduğum, affedersiniz, evet. Esas sahip olduğum, yani benim esas toprağına sahip olduğum yer yusuf ipek nokta me. O alan adının sahibi tamamen benim çünkü. Ve günün sonunda kendi alan adının olması, kendi e, blogunun ya da kendi bağımsız yayın yapabileceğin bir yerin, bir yerin olması güzel, önemli. Ama tabii ki para kazanmak açısından yani ben şunu diyemem. Tamamen videolarımı yusuf ipek nokta me'de yayınlayıp para kazanacağım. Bu olacak iş değil. Tabii ki bu farklı bir durum ama e, günün sonunda webde bir toprağının olmasının, internette bir top, kendine ait bir toprağının olmasının önemli olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma.